Bugün 22. vefat seneyi devriyesi olan Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurucusu, Ülkücü Hareket'in lideri merhum Alparslan Türkeş'in tekrar rahmetle anıyoruz. Seçim süreciyle ilgili olarak çeşitli mecralardaki Türkiye ile ilgili açıklamaları takip etmeye devam ediyoruz. Öncelikle şunu söylemek isterim. Amerika Birleşik Devletleri'nin Dışişleri Sözcüsü'nün Türkiye'deki seçim süreciyle ilgili olarak yaptığı açıklama kınanacak bir açıklamadır. Bu Türkiye'deki seçim süreçlerine ve seçim sonuçlarına müdahale algısı doğurabilecek bir açıklama yapması anlaşılır şey değildir. Kendilerinin de gayet iyi bildiği gibi seçim süreçleri Türkiye'de hukuk prensipleri çerçevesinde, demokrasimizin yerleşik kuralları çerçevesinde büyük bir tecrübeyle gerçekleştirilmektedir. Hiçbir yabancı devlet, hiçbir yabancı devletin herhangi bir organı ya da herhangi bir açıklaması Türkiye'deki seçim sürecinin ve seçim sonuçlarının meşruiyetinin kaynağı değildir. Meşruiyetin kaynağı gibi konuşarak sonuçlarla ilgili ima edici açıklamalarda bulunmak sadece kendilerini söyleyip kendilerini dinleyeceği hususlardır. Ayrıca çok iyi bilebilecekleri gibi eleştirdikleri hususlar esasında anormal olarak sadece Türkiye'de var olan hukuk dışı unsurlar değil, tam tersine hukukun temel prensipleri çerçevesinde var olan hususlardır. Oyların gizli verilmesi, açık sayılması gibi prensibin yanı sıra bütün bir seçim sürecinin hukuk mercileri tarafından yönetilmesi de demokratik meşruiyetin kaynağıdır. Dolayısıyla bütün seçim süreçlerinin patronu hukuk mercisidir. Türkiye'de de Yüksek Seçim Kurulu'dur. Fakat bu itiraz meselesini ABD'deki sözcüler kafa karıştıracak şekilde açıklama yaparak spekülasyonlara konu etmek istiyorlar. Çok iyi bilmeleri gerekir ki son başkanlık seçimlerinde yapılan itirazlar üzerine bir takım eyaletlerde, örneğin Nevada'da ve Michigan'da oylar yeniden sayılmıştır. Florida'daki oyların yeniden sayılması bile anlaşmazlıkları bitirememiştir ve netice itibariyle seçimin sonucunda kimin galip olduğuna Federal Yüksek Mahkeme karar vermiştir. Çünkü demokratik devletlerde seçim süreçlerinin hakimi, patronu, yöneticisi hukuk kurumlarıdır. Hatta şimdiki bu son Başkan Trump'ın seçildiği seçim süreci halen Seçim sürecine Rusya'nın müdahalesi var mı yok mu? Kampanyaları yönetenler Rusya ile herhangi bir ilişki içine girdiler mi girmediler mi gibi halen sıcak olan, halen gündem olan yargı süreçlerinin parçasıdır. 2 yılı geçmesine rağmen bu adli süreçler halen gündemde durmaktadır ve devam etmektedir. Dolayısıyla bir başka ülkenin adli süreçlerle ilgili yargıda bulunurken herkesin hukuk mevzuatını, demokratik temel prensipleri göz önünde tutması, bir de kendi ülkelerinde gerçekleşen hususlarla ilgili olarak bu konuları değerlendirmelerinde fayda vardır. Her konuda konuşan CHP sözcülerinin özellikle bu dışarıdan yöneltilen Türkiye'nin demokrasisine, hukuk sistemine, Türkiye'nin seçim yapma kapasitesine yöneltilen bu eleştiriler konusunda da daha duyarlı açıklamalar yapmasını bekliyoruz. Tabii bir eleştirimiz de Avrupa Konseyi'nedir. Avrupa Konseyi Yerel ve Bölgesel Yönetimler Kongresi'nin bir takım yersiz açıklamaları olmuştur. Bunların bizim davetimizle ilk kez Türkiye'deki seçim sürecini izlediğini biliyorsunuz. Yaptıkları ilk açıklamalarda %85 gibisinden bir katılım oranını, Türk halkının demokrasiye bağlılığını, Türk halkının demokratik kapasitesinin yüksekliğini öven açıklamalar yapmakla birlikte medyadaki haberlerin nasıl verildiğinden tutun da başka konulara kadar esasında kendi görev alanlarına girmeyen konularda bir takım açıklamalar yapmaları yine bir takım eleştirilere tabi olmuştu. Dünyada hiçbir yerde bizim dışarıdan gelen gözlemcilere gösterdiğimiz kolaylığı dünyanın hiçbir yerinde göremezsiniz. Sizlere sağladığımız erişim hakkı, sizlere sağladığımız bilgi verme mekanizmaları dünyanın hiçbir yerinde bu kadar aktif ve bu kadar güçlü bir şekilde ortaya konulmuş değildir. Ayrıca iktidar partisi olarak bizlere başvurulduğunda da her türlü bilgiyi veriyoruz. Resmi kurumlara başvurulduğunda da bilgilendirme yapıyoruz. Neden? Çünkü bu seçimlerin, Türkiye'nin seçimlerinin gayet özgür, adil ve şeffaf bir şekilde gerçekleşmesi konusunda bir özgüven problemi yoktur. Tekrardan yeni bir açıklama yaparak sanki bir zaaf varmış gibi Türkiye'de işte Yüksek Seçim Kurulu görevini en iyi şekilde, şeffaf bir şekilde ve kararlı bir şekilde yerine getirmelidir gibisinden ve bunun güvenliği sağlanmalıdır gibisinden otoritelerimize çağrıda bulunuyorlar. Şimdi bakın, ortada herhangi bir şey söz konusu olmaksızın, herhangi bir boşluk, herhangi bir sıkıntı söz konusu olmaksızın maalesef bu Avrupa Konseyi'nden gelen yetkililerin bu tip bir zaafları vardır. Ya çok çalıştıklarını göstermek için ya da tipik bir alışkanlıkları kendilerinin kafasındaki Avrupa haritasının dışında bir ülkeye gittikleri zaman standart olarak bu açıklamaları yapıyorlar. Burada bir kere daha bütün bu yabancı yetkililere hatırlatıyorum. Türkiye'de Yüksek Seçim Kurulu esasında dünyadaki pek çok demokratik ülkeye model olabilecek, mekanizmalara, emniyet mekanizmalarına, vatandaşın sandığa oyunun yansıması konusundaki mekanizmalara sahiptir. İtiraz müessesesi de yine vatandaşımızın sandığa oyunun tam olarak yansımasının sağlanması bakımından demokratik bir müessesedir. Aynı zamanda hukuk içerisinde seçim sürecinin bir parçası olarak tanımlanmış bir müessesedir. Seçim sürecinin tanımı dışında bir müesseseye başvurmuyoruz. Bu müessese olağandır. Her seçimlerden sonra bütün siyasi partiler tarafından kullanılan bir mekanizmadır. Arkadaşlar son olarak İstanbul'daki, Ankara'daki itirazlarla ilgili olarak bütün vatandaşlarımız müsterih olsun. Her şey kendi tabii mecrasında akmaktadır. Her şey kendi yolunda ilerlemektedir. Demokrasimiz her zaman olduğu gibi gücünü göstermektedir. Yüksek Seçim Kurulu bu konuda nihai merci olarak yıllarca çok önemli seçimlere başarıyla imza atmış bir kurum olarak bu süreci de başarıyla yönetecektir. Yüksek Seçim Kurulu itibarını korumak hepimizin ortak görevidir. Bırakalım Yüksek Seçim Kurulu işini yapsın, hukuk işlesin ve sonuca saygı duyalım. Hukukun işlemesinden kim rahatsız oluyorsa, doğal bir müessese olan itiraz müessesesinin işlemesinden ve sonucun Yüksek Seçim Kurulu'nun açıklamasıyla bağlanmasından kim rahatsız oluyorsa bu demokrasiye bağlılık konusunda bir zaaf demektir. Hukukun prensiplerine saygı konusunda bir zaaf demektir. Bizim için önemli olan vatandaşlarımızın müsterih olmasıdır. Gerçek en açık bir şekilde ortaya çıkacaktır. Bu süreçler de sonuçlanacaktır. Vatandaşımız sonuç olarak talimatını almış olacağız. İradesi tecelli etmiş olacak. Türkiye önüne bu şekilde güçlü bir şekilde yürüyecek. Türkiye bu seçimlerden demokrasisini güçlendirerek çıkmıştır. Vatandaşımızın verdiği talimatlar doğrultusunda Türkiye yönetilmeye devam edecektir. Kazanan demokrasi olacaktır her zaman olduğu gibi. Yine milletimiz olacaktır. Olağanüstü bir durum yoktur. Her şey normaldir. Sürekli olarak stres üreten mekanizmalardan, odaklardan, kişilerin beyanatlarından uzak durulmasında fayda vardır. Herkese çok teşekkür ediyorum. Bütün vatandaşlarımıza saygılar sunuyorum. Sağ olun. Hayırlı akşamlar.